Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte millenicom Asus modem kurulumu nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimiz, takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize de başlayalım. Kablo bağlantınızı yaparak Asus kabloslarınıza bağlandığınız ya da modeminizi internet kablosuyla bağlıyorsunuz. Kullandığınız web tarayıcısı üzerinden bu tarayıcılar Internet Explorer, Microsoft Edge, Google Chrome, Mozilla Firefox, Safari, Yandex, Opera ve benzeri yeni bir sekme açarak adres çubuğuna 192.168.1.1 ya da 2.1 ya da 1.254 yazıp Enter'a basın. Açılan modem arayüzüne giriş olarak kullanıcı adını admin, parolayı admin yazın. TürkNet'ten alınan modemlerde parola TürkNet olabilmektedir. Ve ardından burada resetleyebilirsiniz eğer bulamıyorsunuz. Gelen ekranda modem arayüz şifrenizi değiştirmek isterseniz yeni parolanızı belirleyebilirsiniz. Gelen menüde ülke bölge kısmına Türkiye seçtikten sonra hizmet aldığınız ISP'yi TürkNet'i seçin. TürkNet'i seçtikten sonra devam ediyorsunuz. Listede olmayan türü seçtiğinizde işte neler yapmanız gerekiyor ekranda yazıyor. Açılan menüye servis sağlayıcınızdan almış olduğunuz kullanıcı ve şifreyi girmeniz gerekmektedir. TürkNet için ekranda görebileceğiniz üzere bir kullanıcı adınız olacaktır. Ve buradan siz değerli izleyicilerimize bunu aktarabilirim. Gelen menüde modeminizi kablosuz ayarlarını yapmanız gerekiyor. Modeminizi kablosuz olarak bağlamak için adını ve anahtarını belirleyebilirsiniz. Bunu söyleyelim. Gelen menüde yaptığınız ayarların özetini görüntüleyebilir ve tamamlandı butonu tıklayarak internetinizin bağlantı durumunu Asus modem için kontrol edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.